Merhabalar millet, hoş geldiniz kanalımıza. Yeni pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. One Man Squad olarak hızlı maça girdim. Yakın dövüş modundayız. Tavayla milleti öldüreceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Bakalım ne bulacağız ilk. Pala bulduk. Alalım şimdilik. Burada bir olay var. Kına gecesi düzenliyorlar herhalde. Şuraya bir ortalarına bomba atmam yok mu? Lan nasıl değmedi o kimseye? <laughs> Nasıl kaçıyorlar? Bak bak bak, bomba gelince nasıl kaçıyorlar? Şunu tut bari. Çok yakındı be. Tüh. Bayağı iyi bombaydı da. Aa, biri var. Lan.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm kardeşim. Gel buraya. Lan beynim döndü. Hop. Ne diyorsun lan? Adam bize küfür mü etti bilmiyorum <laughs> ama bir şeyler dedi. Böyle ana baba günü. Herkes meydanda tavayla dolaşıyor. Aha bomba atıyor, bak bak bak. Siz kimi kovalıyorsunuz lan? He? Al bakayım şunu. Aa, havada patlayacak. Cık, kötü bomba. Kötü bomba. Gelin buraya. Tavalayacağım size. Gelin kardeşim. Lan tek adama dalmak yok. Hop, al bakayım şunu. Yat aşağı kardeşim. Lan sen ne yapıyorsun? Oğlum adam gelişine gitti ya. Adam var ya gelişine öldü yemin ediyorum. Güzel 3 kill var. Zaten 27 kişiyle başlıyoruz. Hemen herkes ölmüş ya. Alan çok küçük çünkü. Aha bomba çekti ha üstteki. Lan yanlışlıkla bizi patlatmasın bu ya. Nereye attı lan o bombayı?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Oğlum adam çıldırmış ya, kendini patlatacak yemin ediyorum. Sağda solda adam yok mu? Aa, üstten biri geliyor. Kardeşim selamun aleyküm, hoş geldin. Sana bir Kara Murat tavası. Hayır olmadı. Gel bakayım buraya. Aha yedim. O da yedi ama. Lan geliyorlar. Kilimi çaldı. Şerefsiz. Kilimi çaldın. Bir tanesi de loot yapıyor aşağıda ya. Geri içeri kaçtı bak. Tamam şu canımı toparlayayım, gelmeyin tamam. Arkadaşlar ödeştik şu anda, sakiniz tamam mı? Sen benim kilimi çaldın, gelmeyin. Lan AFK taklidi yapsam. Hop kardeşim.
Tek gelin tek. Ha, bunlar ayrı takım, tamam. Aa, güzel yedi. Güzel yedin. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Run.
Hop. Aa, adam var ya, adamın burnuna vurdum ha tavayı. <laughs> Tavayı adamın burnuna vurdum. Bak bak bak. Loot yapıyorlar, bak bak bak. Lan millet burada cebelleşiyor tavayla. Siz burada loot yapıyorsunuz. Sen ne yapıyorsun burada? Kardeşim. Ne yapıyor lan bu? Şu bombayı alalım, lazım olur belki. Çok zevkli modmuş arkadaşlar ya. Cidden aşırı zevkli ya. Yakın dövüş efsane. Sen ne yapıyorsun burada palayla? Bir de pala atmaya çalışıyor bana Felipe. Aa, arkadaşı da geldi. Lan sen ne yapıyorsun? Adamın kafaya vurduk ha. Aa, yine ses var. Alan baya daraldı ya. Kardeşim 3 kişi kaldı. Aa, bunlar 2 kişi ha. Lan yedin sen de ama ben de yedim. Kötü oldu. Aa, adam nasıl vurdu lan öyle? Adam böyle savururken denk geldik koşu yoluna. Neyse arkadaşlar, yine hızlı maça giriyorum. Evet, şu an tabanca modundaymış. Güzel tabancayı da deneyelim. Tabanca modu zevkli olur. Bir tane silah var böyle 9 milim kullanıyor, otomatik sıkıyor. Onu bulabilirsem eğer, bu P92 değil. Aynen bu değil. Tam bu tekli sıkıyor. Eğer onu bulursam easy. Aha da vallahi, vallahi buldum. Şansa bak. Kardeşim Mr. Vortex. Yat aşağıya. Geliyorum geliyorum. Lazım abi. Burada bir bot galiba bu. Bunu da bir aradan çıkartalım. Mermi var mı? Yok. Mermi yok. Aa, biri daha var. Kardeşim sen çıkma oradan, çıkma. Sen çıkma, geri gir. Hop, donlu kardeşim benim. Donu var sadece bunun ya. Bir şey de yokmuş. Ya bana acil mermi lazım. Nereden bir kişi sıkıyor. Birini öldürdü orada. Mecbur gelecek alana doğru. Hop, yakaladım seni. O nasıl bir random isim koymuş adam ya. Güzel. Evet, ileride çatışanlar var. Onlara böyle sinsice yaklaşacağım. Aa, önümde ses var.
Oha. Lan iki tane kafana yedin. Ölmen lazım ya. Telefon numarasını mı yazmış bu? Ne yapmış ya? Bu nasıl bir nick?
Yok amına.
Şu mermileri toplayalım. <laughs> Güzel oldu, güzel. Güzel oldu abi. Şimdi etrafta muhtemelen adam var. Sol tarafta da olabilirler. Ha, ses aldım, tamam, orada zaten. İki kişi orada. İyi, nasıl bir sprey bu ya? Sıkıntı. Bu silahlı sprey atılmaz. Bunu bir al bakayım. Kardeş. Oha. Benzin bidonu da patladı. Orada benzin bidonu varmış.
I need a weapon.
Evet, silaha ihtiyacım var. Lan sen ne yapıyorsun burada?
Weapon.
Kardeşim. Gel buraya. Bak bak bak, sıkmaya çalışıyor. Bana acil mermi. Vallahi Allah'tan varmış ha. 15 mermim var. Dikkat etmem lazım. İki kişiler. Aha. Rushlıyorlar. Sen bu bombaya. Hop kardeşim, biri bombaya düştü. Diğerini de aldım. Çok iyiydi ya. Oğlum acıma yetime, sana bomba atar demişler. Yapacak bir şey yok. Adam bombaya kendi gitti abi. Üçüncü maça geçiyoruz arkadaşlar hızlıca. Let's go. Evet, bu sefer teçhizat yağmuru. Teçhizat yağmuru ne ya? Acaba bu her şeyden olan mod mu? Yani bütün her şey açık mı? Bakalım. Deneyeceğiz abi. Ha, vektörle sıktı. Tamam. Demek ki silah var. Bu neymiş? Oo, Groza. Oyun bitti şu an. Groza'yı bana verirsen. Oo, bir de 6x. Tamam. Oyun bitti abi.
Tamam tamam.
Sol üstte sıkan var. Alabilirsek tabii. O avuk falan da var ha. Ben benzin bidonu sandım adama. Bak arkadan da sıkıyor. Arkadan sıkma. Ben seni bulacağım oğlum. Bekle. Hop, sen ne yapıyorsun? Kardeşim. Vallahi yeleğim yoktu ha. Ulan yeleksiz de rushlanmaz ya. Tamam tamam, güzel. Güzel abi. 7.62 lazım. Şuna bakalım. Var mı acaba 7.62? Yok. Var. Bunları bir arkalayabilirsem güzel olacak. Lan soldan, oha, adamlar üstüme geliyor. Kaç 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 kaç.
Aman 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 aman.
Aman. Pu, pu, aman aman.
Geliyorum kardeşim, şu kiti basayım.
Eşeden hayır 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 asla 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 aman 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 kurban.
Lan adamlar beni kovalıyor. <laughs> Ben de bu adamı kovalıyorum. Bakalım ne olacak. Hop! Giremezsin Mr. Ali. Giremezsin kardeşim. Diğerleri beni muhtemelen bekleyecek orada. Yok lan, rushlıyor adamlar ha. Vallahi geldiler. 3 kişiler ha. Eyvah eyvah eyvah. Açı değiştirmek lazım bu tür durumlarda. Şuradan birini düşürebilirsem rahatlayacağım. Tamam güzel, birisi düştü. Kardeşim sen hop, mermim bitmişti. Sen ne yapıyorsun orada? Oğlum nasıl temizledik be? Efsane temizledik var ya. Adamlar ne olduğunu anlamadı ha. Ha 5.56 ver tamam, en azından 5.56'mız var. Mi gördüm ben? Yok. Lan Mr. Balas. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşın nerede arkadaşın? Arkadaşın da gelsin de. Yo, seni ben öldüreyim. Oo, 3 seviye kaskı varmış. Çok iyi oldu. 7.62'leri de aldık. Tamam. 4 kişi kaldı. Güzel, gayet iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi durumdayız şu anda. Bir şeyler yapacağız. Orada adam var. Gördüm onu. Ne yapıyorsun lan? Oha lan, hile gibi sprey attım ha.
Hile, hile kesin hile.
Bu ikisi botmuş. Tamam. Güzel abi. 10 kill. Solda da TGF diye birisi birini öldürdü. Bu TGF'ler sağlam oluyor. Dikkat etmek lazım. Onlara bir 6x Groza yapayım ben ya. Belki beni hatırlarlar. Kardeşim. O güzel sprey ama ha. Vallahi iyi attım yani. Çok zor bu mesafeden. Zapt edemiyorsun ya şu silahı. Çok iyi silah. Ama 6x'te zapt edemiyorsun. Oh my god man. O da çok iyi sıkıyordu ama tabii karşısında Fırat Doğan vardı. Ne yapabilirsin ki? Ne diyeceksin ya? Ne diyeceğine deyip demeyeceğine ne bir şey anlatabilirsin ne dinleyenler olur. Yani demişler.
Ne bileyim yani ne diyeceksin ne?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve kanala abone olun. Çok teşekkür ediyorum. Yorumda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum diyeyim hatta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.